Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok kolay, çok zarif, kibar bir model. Benim çok beğendiğim bir model nasipmiş bugüne paylaşmak. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 8 ve katlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. 24 tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler 8 ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar bu sayıyı büyütebilirsiniz. En son zincirden parmağımı tuttum. 4 tane zincir çektim. Hemen 5. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan ve hemen yanına üçüncü trabzan. Kenar zincirimizi sayıya dahil etmiyoruz. 3 trabzan olarak sayıyoruz. 1, 2 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanın aynı noktasına bir tane daha ikili trabzan. Hiç arada zincir çekmiyorum. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bu şekilde V'ler oluşturuyoruz. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. İkili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Tığımı sardım. 2 zincir alt sıradan atlıyorum. Ara mesafelerinde hiç zincir çekmiyorum. Bir trabzan, 2 zincir ve ikili trabzan. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Bir trabzan, 2 zincir ve bir tane trabzan. Arkadaşlar şu şekilde izah etmek isterim. Modelimizin zincir sayısı 8 ve katlarının olma sebebi, bakın şu şekilde 2 tane V oluşturuyoruz. 2 tanesi bir model olacak. O yüzden bir tanesini ara mesafe yapacağımız için siz bu şekilde 2 tane V olarak modelinizi alt kurulumunu ayarlarsınız. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. İkili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın başlangıç olarak Şu şekilde buradaki ilk yaptığım modele burayı dolgu yapıyoruz, burayı boş bırakıyoruz. Buraya dolgu yapıyoruz, burayı boş bırakıyoruz. Buraya dolgu yapıyoruz, burayı boş bırakıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir tane daha yapmamız gerekiyor. Tığımı sardım, 2 zincir atladım. Üçüncü zincirime ikili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan, hemen sıra gelen zincirime bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Şu V'nin bir trabzanını trabzan olarak saydığımız için şu şekilde 3 trabzan, burası bizim kenar trabzanımız. Bakın başlangıç olarak nasıl başladıysak sonda da aynı şekilde bitirdik ve modelin birinci sıra kurulumunu bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi hemen modelimizin ikinci sırasına geçelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan. İkinci trabzanımın üçüncü trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, kenar zinciriyle 3 tane oldu. Tığımı sardım. Bakın buradaki şu V'mizin içeride kalan şu trabzanı belinden doluyorum. Burada hafif uzatıyorum. İkili trabzan. Bir tane belinden doladım. İki zincir boşluğuma da ikili trabzan yapıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, 4 ve 5. Buradaki V'nin içerisine 5 tane ikili trabzan çalıştık. Tığımı sardım. Buradaki trabzanı da belinden doluyorum. Hafif ilmeğimi uzatıyorum ve uzunca bir ikili trabzan. Tığımı sardım. Bakın biraz evvel bahsettiğim gibi buradaki V'yi atlıyoruz. Boşta bırakıyoruz. Hemen diğer V'nin trabzanına belinden doladım. İkili trabzan, arada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Şu ara mesafelerde zincir yok. İki zincir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan, tığımı sardım. Buradaki trabzanımın belinden doluyorum. Uzunca bir ikili trabzan, tığımı sardım. Buradaki V'yi boşta bırakıyorum. Hemen diğer V'mizin trabzanın belinden doluyorum. Bu şekilde uzunca bir ikili trabzan, zincir boşluğuna geçiyorum. 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4. trabzan ve 5. trabzan. Tığımı sardım. Buradaki V'mizin de belinden doluyorum. Hafif uzatıyorum. Kasma yapmasın. İkili trabzan. Tığımı sardım. Bakın tekrar buradaki V'yi boşta bırakıyorum. Bu en sondaki V'min trabzanın belinden doladım. Ön yüzünden çalışıyorum. Tığımı sardım. 2 zincir boşluğuma da 5 tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan. 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan, tığımı sardım. Bakın buradaki birinci trabzanımın da belinden doluyorum. Uzunca bir ikili trabzan. Tığımı sardım. Burada kalan 3 trabzanımı da ikili trabzan olarak örüyorum. Ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Modelin ikinci sırası bakın bu şekilde tamamlandı. Şimdi hemen üçüncü sıraya geçelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, diğer trabzanımın tepe noktasına ikinci trabzan, kenar zincirimle 3 tane. Bakın şimdi ilk sıradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Lakin yerlerini değiştireceğiz. Bakın tığımı sarıyorum. 3 trabzan yaptıktan sonra buradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3 trabzan atlıyorum. 4. trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan, 1, 2 tane atlıyorum. Burada 3. trabzanın tepe noktasına ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan. Tekrar V'ler oluşturuyorum. 1, 2, 3 trabzan atlıyorum. 4. trabzanıma ikili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan, 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan, ikili zincir, pardon 2 zincir, ikili trabzan. Tığımı sardım. 1, 2, 3 trabzan atlıyorum dördüncüye. İkili trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Tığımı sardım. 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. 1, 2, 3 trabzan atlıyorum dördüncüye. İkili trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. Bakın burada da 1, 2, 3 trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sırasını tamamladık. Şimdi dördüncü sıraya geçelim. 3 tane zincir çekiyorum. Bir trabzan ve ikinci trabzan. Bakın şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 tane trabzan yaptıktan sonra tığımı sarıyorum. Buradaki V'yi boşta bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve trabzanın belinden doluyorum. Uzunca bir ikili trabzan. Buradaki iki zincir boşluğuma da 5 tane ikili trabzan. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan, tığımı sardım. Diğer trabzanın belinden doluyorum. İkili trabzan, tığımı sardım. Buradaki V'yi boşta bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Tekrar uzunca bir trabzan. Aslında alt sırayla aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tek fark olarak yerlerini değiştirdiğimiz için yerleri değişti. Teknik olarak yani modeli hep aynı çalışıyoruz. 5 trabzan, buradaki trabzanı da belinden doladım. İkili trabzan. Buradaki V'yi atlıyorum. Diğer V'mize geçiyorum. Uzunca bir ikili trabzan. Buradaki zincir boşluğuma 5 tane ikili trabzan. 3, 4 ve 5. Tığımı sardım. Buradaki trabzanı belinden doladım ve ikili uzunca bir trabzan. Buradaki V'yi atlıyorum. Hemen diğer 3 tane trabzanımı aynı şekilde örüyorum ve modelin 4. sıra kurulumunu bu şekilde hazırlamış olduk. Bakın modelimiz ilk başlangıçta 4 taneydi. Şimdi yerlerini değiştirdiğimiz için 3 tane. Şimdi bu 4. sırada model tam anlamıyla tamamlandı. Şimdi ne yapıyorum? İlk sıraya geri dönüyorum. Yani her 4 sırada bir model kendini tekrar edecek. Bakın ilk sırada ne yapmıştık? Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan ve buradaki ilk trabzanın tepe noktasına da bir trabzan. Kenar zincirimle 4 tane. Bakın bu şekilde. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikili trabzan. Burada bir tane V oluşturduk. Bakın buradaki işlemi yaptık. Tığımı sardım. Şimdi burada bir iki tane trabzan atladım. Üçüncüye ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. 1 2 trabzan atladım. Üçüncüye ikili trabzan, iki zincir, Tekrar ikili trabzan. 1, 2, 3 tane trabzan atladım. Dördüncüye ikili trabzan. Tekrar 2 zincir ikili trabzan. 1, 2 tane atladım. Üçüncü trabzanımın tepe noktasına tekrar ilk sırada yaptığım işlemin aynısını tekrar ediyorum. 3 trabzan atladım. Bir trabzan, 2 zincir, tekrar ikili trabzan. 1, 2 tane trabzan atlıyorum üçüncüye. Bir trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan ve buradaki 3 trabzanımı da örüyorum. İlk sırada yaptığım işlemin aynısını tekrar ettim ve sıra sonuna geldim. Bakın bu şekilde. Şimdi modelin ikinci sırasına geri dönüyorum. 3 tane zincir, buradaki trabzanlarımı ördüm. 3 trabzan oldu. Tığımı sardım. Bu dördüncü trabzan V'ye ait biliyorsunuz. Hemen buradan belinden doladım. Bir tane uzunca trabzan, zincir boşluğuma 5 tane ikili trabzan, 2, 3, 4 ve 5. Tığımı sardım. Buradaki trabzanın belinden doladım. Uzunca bir ikili trabzan. Bakın arkadaşlarım, buradaki işlemin aynısını tekrar ediyoruz. Tekrar burada bir V atlıyorum, diğerine geçtim, belinden doladım, ikili trabzan, zincir boşluğuma 5 trabzan. Bu şekilde devam edecek. Her 4 sırada bir model kendini tekrar edecek. Belinden doladım ve ikili trabzan. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Video çok da uzun olmasın. Bakın bu şekilde model kendini tekrar edecek 4 sırada bir. Burada büyütülmüş hali bakın bu şekilde gerçekten çok güzel, zarif, şahane bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.